Selçuklu Belediyesi tarafından Konya'ya kazandırılan ve uluslararası alanda da dikkat çeken Konya Tropikal Kelebek Bahçesi hafta sonlarının yoğun ilgi gören mekanları arasında yer alıyor. Mevlana Müzesi'nden sonra en çok ziyaretçi ağırlayan Konya Tropikal Kelebek Bahçesi 45 farklı türde on binlerce kelebeğe doğal yaşam alanı sunuyor. Konya Tropikal Kelebek Bahçesi Avrupa'nın en büyük, dünyanın sayılı kelebek uçuş alanlarından biri. 3500 metrekaresi gezi alanı olmak üzere toplam 7600 metrekarelik kullanım alanına sahip bahçe, tropikal ülkelerden gelen on binlerce kelebeğe doğal yaşam alanı sunuyor. Ziyaretçiler ise Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ne hayran kalıyor.
Çok güzel. Cennet gibi. Her yerde kelebekler uçuyor. Hani her yerde yeşillik var. Yani böyle bir yerde bulmak çok zor.
Hayal dünyası.
Konya'ya hep gelmek istiyorduk. Hem tarihi hem kültürel özelliğinden dolayı böyle bir fırsat yarattın. Ailece burada olmaktan çok keyifliyiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Burayı da Kelebek Vadisi'ni de internetten yine bulduk reklamlarında ve beklediğimizin çok çok daha ötesinde hayal dünyasında gibiyiz şu anda.
Antalya'dan geliyoruz. Yani normalde biz 2 sene önce gelecektik ama bir türlü gelemedik. Çocuk gelince yurt dışından yeni geldik. Çok beğendik. Gerçekten çok güzel bir proje. Keşke bizim Antalya'da böyle bir şey yapsalar.
Antalya'dan yolumuz düştü. Konya'ya gelmişken bir uğrayalım dedik. Öyle yani. Gelmek isteyen herkese de öneriyoruz yani. Özellikle tropikal bahçeden hoşlanan varsa, bitki, böcek ve kelebek türlerine merakı olan varsa herkesin gezip görmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum.
Şu an nasıl hissettiriyor? Çok tüy gibi ya. Tüy gibi şu an yumuşak. Hafif hareket ettiğinde birazcık heyecanlanıyorum o kadar. Yoksa güzel bir his şu an.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Konya'mızın tarihi ve kültürel anlamdaki zenginliğinin yanında Konya Tropikal Kelebek Bahçemizde turizmi çeşitlendirmiş oluyoruz. Tropikal bir iklimi ziyaretçilerimize sunduğumuz bahçemizin her mevsim ilgi görmesi bizleri mutlu ediyor. Bu anlamda herkesi kelebeklerin bu mucizevi yaşam serüvenine tanıklık etmek için bahçemize bekliyoruz dedi.